Tenha bir yer demiştim ama burası da güzel.
Veda etmek istedim.
Ne diyordu o şarkıda?
Hatırlamıyorum.
O zaman ben sana bir şarkı yazayım. Eğer bir gün etrafını korkular sararsa tut hepsini kulağından çek kenara. Çocukluğunu hatırla. Bak onlara gözü kara. Ha? Nasıl, iş var mı bende?
Ee işte, e, fena değil. Ama iyi bir insan olduğun kesin.
O zaman sana benden daha iyi bir şairin sözlerini söyleyeyim mi? Her şey üstüne gelip seni dayanamayacağın bir noktaya getirdiğinde asla üzülme. Çünkü orası gidişatın değişeceği yerdir.
Bu hayatı ben seçmedim.
Biliyorum. Ama değiştirebilirsin. Artık seçimler yapabilirsin.
Sevdiklerini kaderine terk edince o seçtiğin hayatta nasıl nefes alacaksın?
Gülizar, hiç kimseyi terk etmiyoruz. Kimseyi geride bırakmıyoruz. Suzan Hanım'ı alacağız. Siz de bütün bu belalardan uzak yepyeni bir hayata başlayacaksınız. Hadi. Toparlan artık.
Ah, kaymak tabaka da geldi.
Tamam. Tamam, ben bir düşünüp arayacağım sizi. Tamam, görüşürüz.
Ne diyor avukat?
Ne desin? İçecek suyumuz olmadığı gibi uçan kuşa borcumuz var. Avukat bir an önce eşinizle boşanma davası açalım, kurtarabildiğimizi kurtaralım diyor.
Oha, babamı boşuyorsun öyle mi? <laughs>
Ya avukat başka çaremiz yok diyor. O, oğlum, bak ben cebimde beş yüz lirayla kaldım biliyor musun sen? Hayır, senin durumumuzun ciddiyetinden haberin yok galiba. Şaka gibi geliyor sana herhalde. Hayır, ben bu kadar darda olmasam.
Ablamın tafralarına katlanır mıyım zannediyorsun? Onun hakaretlerine katlanır mıyım? Çekerim giderim ya.
Yani çekip gidemeyiz. Öyle gidecek bir yerimiz yok. Para pulla gitti. Tam gitsin, dert değil. Günü gelir yeniden kazanılır. Kazanılır da benim de kariyerimi ciddi anlamda sıkıntıya sokar bu skandal. Hayır ben yakamı kurtaramam ki bundan. Ya öf, şimdi yarın bir gün magazine de düşer. Vallahi bak ana haberde bile okurlar ünlü oyuncunun annesi. Batan iş adamı kocasını gözünün yaşına bile bakmadan boşadı diye. Al işte skandal.
Ay sen önce bir ünlü ol da skandalın kusur kalsın. Tövbe tövbe ya.
Anne, benim artık kariyerime odaklanmam lazım. Aşağı çekiyor beni bu konular.
Ay Fuat ya sen beni sinirlendirmeye başladın. Çıkar mısın şu odadan? Hadi yıkıl karşımdan. Zaten tansiyonum zıpladı ya. Öf. Çocuğun derdine bak.
Hadi Suzi ya. Hadi Suzi ya, hadi ya. Yok ya, yok. Kesin Şerif yakaladı onu ya. Ay ben...
Gülizar! Biraz sessiz olur musun? Ya da dener misin en azından? Hı?
Çık lan dışarı çık. Kaçıncı bu? Kaç seferdir hesap ödemeden kaçıyorsun? Alın bunu alın.
Lan Suzan değil mi o? Helal olsun. Koş lan koş.
Suzim, Suzim. Ay.
Ay, canım benim canım.
İyisin değil mi? İyisin değil mi? İyisin. Bir şey yapmadılar değil mi sana? İyisin.
Aa, lütfen bana ne yapabilirler acaba?
Ha? Ha. Ha, ay.
<laughs> Aman da aman. Suzisini kurtarmak için James Bond'larda tutmuş. <laughs>
Tamam, herkes iyi değil mi? Suzan Hanım.
İyiyim, iyiyim. Ben gayet iyiyim, gayet iyiyim.
İyi, tamam. Gülizar, iyisin.
İyiyim tabii, sizin burada be.
Ba- bana bak, ee, bir an önce çevre yoluna çıkmam lazım benim. Şu navigasyonu açarsan.
Ben mi?
Evet.
Ee, bir saniye. Tamam burada. Bir dakika. Ay, e, bir dakika açıyorum.
Şu kemerini de tak.
Ha, ha. Ta, iyi. <laughs> Allah her şeyi de bir anda istedim. Bir açıyorum, açıyorum. Heh, heh. Açtım, açtım. Oh.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster. Bize.